Herkese selamlar. Bugün neyi konuşuyoruz? Bugün bana talep geldi. Hazır Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım evlenmişken bir sinastrilerine varsa elimizde bilgisi, kompozitine, Davison'una bakar mısın diye. Bakarız, sıkıntı yok ama şimdi Pınar'ın doğum saati yok bende arkadaşlar. Kaan'ın doğum saati yok ama ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Aralarındaki açılara bakabiliyoruz. Yükseleni Pınar'ın her ne kadar Başak olsa da, yani Başak olduğu söylense de elimizde bununla ilgili kesin bir veri yok. Artı yükselenin derecesi çok önemli. Neden çok önemli? Burada oradaki derecesine göre işte farklı gezegenlerin ona yapacağı açı vesaire anlamında çok çok önemli. Şimdi genel itibariyle baktığımızda burada Pınar Akrep Burcu, Kaan Oğlak Burcu. Su, toprak elementidir bunlar. Her ne kadar akrebi su elementinden çok saymasam da gerçekten çok psycho akrep teması. Akrep burçları üstüne alınmasın. Yani benim de akrep stelyumum var. Sezgisel oluyor akrepler. Yani böyle balık, yengeç gibi çok hassas, duygusal olmuyor ama günün sonunda astrolojik bilgiye göre mi yorumluyoruz? Evet, <laughs> astrolojik bilgiye göre yorumluyoruz. O yüzden su, toprak birbirini besler. Tipik kafa bu. Bu zaten en basic, astroloji bilen insan bile bilir. O yüzden geçiyorum daha spesifik ve astrolog bir yorum yapayım size. Neyse, biz biraz devam edelim. Tabii ki burada Pınar Akrep, Kaan Oğlak dedik. Şimdi Kaan'ın Venüs'ü de Akrep'te. Böyle gizemli kadını seviyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle ulu orta aşkını ilan eden ekslerinden biri mesela öyleydi. Çok böyle hani duygularını böyle dışa yansıtmayı seven bir kadındı vesaireydi. Bu işte çok Kaan'a gelmiyor. Kaan biraz gizem seviyor. Pınar da bence bunu bulmuş. Çünkü Pınar zaten ketum bir kız. O yüzden hani çok doğal bir uyum var aralarında. Zaten şimdi Venüs'ü akrep adamın, yani Pınar'ın güneşi akrep. Direkt aradığı kadın Pınar yani. <laughs> Böyle çok net baktığımızda, ama işler hiçbir zaman bu kadar net olmuyor. Genel olarak sinastri haritaları ben uyumlu buldum. Anlatacağım şimdi, problem yok. Şimdi burada enteresan açı kapıları var. Mesela bunların ikisinin ayı birbirine şey yapıyor. Kare yapıyor. Şurada biraz yaklaştırayım. Şuradan <laughs> bakıyorum haritaya. Ne kadar şeyim değil mi? Ne kadar profesyonel bakıyorum. Şimdi tabii ki danışmanlıklara böyle bakmıyoruz ama burada biraz daha gerçekten şu koordinasyonu çözemedim. Yani şurada bir yandan Solar Fire'da bir harita açayım bilmem ne falan. Burada telefondan hallediyorum.
Neyse, şimdi burada bir ikisinin ayının birbirine kare yaptığını görüyorum. Ayları böyle tam transit gününde değil olarak gözüküyor. O yüzden hani ay burçlarının değişmediğini tabii ki öngörerek bunu şey yapıyorum. Şimdi biraz daha ikisinin ayının birbirine kare yapıyor olması ne demek? Bir kere bunların hani genel olarak ay burçlarını size söylersem Pınar'ın ayı Yengeç'te, Kaan'ın ayı Terazi'de. Her zaman terazi yengeç, işte bu öncüler birbirine kare yapmaz. Burası şey biraz bir astrolojik bilgi içerir. Aradaki derece önemlidir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani arada 20 derece fark varsa onlar artık yani kare yapsa ne olur, anlatabiliyor muyum? Çok da şey değil ama böyle günün sonunda kendi böyle kişisel alışkanlıkları, alışmış oldukları düzen veya böyle işte sık sık belki duygusal anlamda yaşadıkları çelişkiler sebebiyle birbiriyle biraz zıtlaşmaya yatkınlar. Zaten zıtlaşma olsun yani, değil mi? Bu kadar <laughs> uyumlu haritadan sonra yani bir zahmet bunlar böyle nazar boncuğu gibi dursun kenarda, öyle söyleyeyim. Gayet güzel. Sadece böyle hayattaki işte böyle ihtiyaçları, istekleri, arzuları noktasında biraz çatışabilirler. Biraz daha böyle nasıl diyeyim? Genellikle burada mesela bu çifte zaten beraber yaşıyorlardır. Ayrı mevzu ama sizin için söyleyeyim bunu. Mesela beraber aynı evi paylaşırsınız. Aynı evde yaşarsanız birbirinizden çok şey öğrenirsiniz. Bence birbirinizi daha iyi tanırsınız bu arada. Genellikle böyle evlilerde olur bu ay ay karesi. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten evli insanların açısıdır ay ay karesi. Görmediğim an şüphelendiğim bir andır, onu söyleyeyim. Şimdi Ay Neptün karesi arkadaşlar, şimdi Uranüs, Neptün, Plüton bunlar biraz daha bir jenerasyon gezegeni olarak geçiyor astrolojide. Hani onu söyleyeyim, jenerasyon gezegeni olarak geçtiği için bunlara böyle şimdi özellikle olumsuz açıları karmik açı olarak değerlendiririz. Ben özellikle karma ve psikolojik astrolojiyi birleştirmeyi seven bir tip olarak bunu böyle bu şekilde yorumluyorum. Mesela burada biraz daha şimdi Pınar'ın ayına Kaan'ın Neptün'ü karşıtı yapıyor. Bu ilişkide şöyle söyleyeyim. Bu ilişkide yoğun duygusal bir karmik sorunlar var. Bu da ilişkileri esasında herhangi bir döneminde devreye girebilir bu arada. Yani illa böyle hayat boyu yaşayacaklar diye bir şey yok. Belki yaşayıp aştılar yani. Öyle bir şey de olabiliyor çünkü. Ve böyle ilişkide anne arketipi dediğimiz anne modelinin fazlaca idealize edilmesi gibi görülebilir. Bu tarz böyle durumlar ortaya çıkabilir. Ve böyle duygusal beklentilerin her iki taraftan da gerçeklerden uzak olması durumu yaşanabilir. Belki ilişkilerin başında Beklentileri çok çok fazlaydı birbirinden ya da böyle çok ütopikti ya da çok alakasızdı ama birbirlerini tanıyınca belki o beklentileri biraz kısmışlardır diye düşünüyorum. Burada çünkü hani beklentilerin biraz daha böyle hani hem yani burada çünkü özellikle duygusal beklentilerin biraz daha böyle gerçekten uzak olması durumu olabileceği için burada günün sonunda bu duygusal beklentilerin tutarsız olması, gerçeklikten kopuk olması falan cinselliği zedeleyebilir, onu söyleyeyim. Ama bence bunu aştılar evlendiklerine <laughs> göre, evlenme kararı aldıklarına göre yani. Biraz daha burada çünkü doktor hasta anne çocuk ilişkisi falan gibi bir şeye de evrilebilirdi. Umarım öyle bir şey evrilmemiştir ve ilişkileri gayet sağlıklıdır. Burada özellikle Pınar tarafından baktığımda geçmiş hayatında böyle çocuğuna hiç karşılık beklemeden ve böyle kendini hiçe sayarak fedakarlıklar yapan bir anne rolünde bir hayat sürmüş olabileceğini görüyorum. Ve bundan dolayı da Kaan mesela burada onu böyle kafasında, telefonu gösterip durmayayım ya ürün yerleşimi gibi. Kaan böyle onu kafasında böyle gereksiz idealize edebilir ve kendini ona karşı böyle borçlu hissetme gibi bir kafaya girebilir. Ve bundan dolayı da işte aşırı affedici bir tutum sergileyebilir Pınar'a karşı. Mesela Pınar ne yapsa Kaan affeder gibi atıyorum. Hani kızın illa bir şey yapması gerek yok öyle ama biraz daha böyle böyle bir şey görülebiliyor. Bu rol zamanla böyle ilişki evresinde yer de değiştirebiliyor. Günün sonunda işte ilk başta Kaan Pınar'a sonsuz affedicilik sunarken belki sonrasında Pınar Kaan'a sonsuz affedicilik sunma rolüne geçti. Onu mesela o şekilde söyleyebilirim. Burada bakayım diğer etkileşimlere. Şimdi bu yaşamdaki birlikteliklere, ilişkileri, yani bu ilişkisinde diyeyim. Her ikisinin de böyle duygusal beklentileri gerçekçi düzeyde tutmayı öğrenmesi gerekiyor. Yani bu çok net yani. Biraz daha böyle anne çocuk doktor hasta ilişkisinden çıkıp biraz daha bunu böyle <laughs> yetişkin yetişkin ilişkisine döndürürlerse hiçbir problem yaşamazlar. Bunu zaten öğrendiklerinde, yani bunu yapabildikleri takdirde de tüm o arasındaki işte harita, çünkü sinastri haritaları çok olumlu. Tüm o olumlu yönleri devreye girer ve olumsuzlukları böyle diye süpürür gider yani. Wingardium Leviosa. O mu yapıyordu acaba? Yok eden. Neyse. Çok şey yapamadım onu şimdi. Genel olarak jenerasyon gezegeni kafasına biraz böyle yorumluyoruz. O yüzden burada şimdi bir ne bu? Bak.
Aa, çok güzel. Kaan'ın Merkür'üyle Pınar'ın Satürn'ü sekstil yapıyor bak. Sekstil açılar sinastre görürseniz korkmayın. Yani sakın korkmayın. Yani gerçekten harikadır sekstil açılar. Onu söyleyeyim yani çok net bir şekilde. Mesela böyle burada özellikle aralarındaki iletişim her zaman ciddi olabilir. Mesela böyle bir ilişkiye başladılar değil mi? Böyle hani bu ilişkide şey görmeyiz mesela. Çok böyle flört kafası görmeyiz ya da böyle ilk tanıştıkları andan beri belki de hani ilişki, evlilik konuşan bir çift de olabilir. Birbirine böyle saygı ve sorumluluk çerçevesinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Onu söyleyeyim. Mesela birlikte yaptıkları her işte çok keyif alırlar, birbirlerinden çok şey öğrenirler. Ona baktığımızda mesela Kaan özellikle burada Pınar'ın böyle daha sistemli ve dağılmadan kendini ifade edebilme tarzı, daha böyle kendini çok net bir şekilde ortaya koyuşu ve böyle düşünce tarzından çok şey öğreniyor kesinlikle, onu söyleyeyim. Özellikle mesela konsantrasyon noktasında Pınar'dan çok iyi öğreniyor olabilir. Biraz daha mesela burada Kaan daha böyle aklı dağınık kalıyor bence Pınar'a göre, onu söyleyebilirim. Aynı zamanda burada mesela Kaan'ın zaman zaman kendini böyle ifade etmekte zorlandığı ya da böyle sustuğu, sessiz kaldığı konuları böyle biraz daha Pınar onun böyle açmasına yönelik teşvik ettiğinde görebiliyoruz çok net bir şekilde. Burayı sonradan eklediğim için <laughs> rujumu sürüp bu kısmı devam edeceğim. Sonra yine ruj çıkıyor. Neyse, o detaya takılmayın. Şimdi Merkür Venüs kavuşumları var. Çok güzel, böyle birbirlerinin duygu ve düşüncelerini çok rahat anlayabildiklerini gösteriyor bize. Ve böyle birbirlerine karşı birbirlerini çok rahat ifade edebildiklerini de gösteriyor. Aralarındaki iletişim çok akıcı, çok güzel. Yani muhtemelen böyle muhabbet, sohbet ne ara bitti? Ne ara biz bu konudan bu konuya geldik anlamadık diyebilirler. Özellikle böyle zaten böyle çok ortak ilgi alanları olabileceğini de gösterirken çok böyle aynı şeylerden zevk alma, aynı hobilere sahip olma gibi de bir anlam çıkartabiliriz. Burada özellikle Pınar, Kaan'daki o estetik, güzellik, zerafet, böyle nasıl diyeyim, ona ya da böyle Pınar'a karşı davrandığı o naziklik, anlatabiliyor muyum? Çünkü adam büyük ihtimal böyle davranıyor. Aşırı nazik bir adam, aşırı zerafet sergiliyor ve adamın dış görüntüsü, yani o karizması, yakışıklılığı diyeyim.
Ondan sonra sonuçta çirkin bir adam değil hani. Ondan sonra onun böyle işte o kibar tavırları, Pınar'ı sürekli düşünmesi vesaire, Pınar buna gerçekten böyle olumlu anlamda tav oluyor diyebilirim. Aynı zamanda burada Kaan mesela Pınar'ın böyle daha böyle zekasına, onun böyle bir şeyleri algılayıp çözme becerisine daha böyle inanılmaz etkileniyor. Yani adam resmen Pınar'ın hem güzelliğinden hem zekasından inanılmaz etkilenmiş durumda. Onu da söyleyeyim. Mesela birbirlerinin böyle çok sinirli hallerini, gerginliklerini vesaire de yumuşatabilme özelliğine de çok net bir şekilde sahipler. Pınar'ın güneşine Kaan'ın Jüpiter'i üçgen yapıyor. Bak bu çok tertemiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü üçgen açı çok güzeldir. Özellikle orada başka bir açıdan olumsuz açı gelmiyorsa çok çok iyidir yani, onu söyleyeyim. Bir kere birbirlerini böyle her türlü geliştirirler, her türlü büyütürler. Bu ilişkide böyle çok monoton kalmazlar, anlatabiliyor muyum? Mesela böyle çok aynı da kalmazlar. Yani birbirlerini sürekli geliştirirler, gelişimine destek olurlar. Ondan sonra mesela burada özellikle Pınar mesela Kaan'a daha böyle asalet ve saygınlık veren bir tarafta bu arada. Hani belki buna şaşıracaksınız, bilmiyorum. Yoksa ben Pınar'ı gayet beğeniyorum yani, o ayrı bir şey ama genel hani böyle Kaan'la ilgili bence çok ortalıkta dönen böyle bilgi kirliliği <laughs> var diyeyim. O yüzden hani olabilir tamamen. Yoksa hani Pınar mesela Kaan'a çok net bir şekilde asalet ve saygınlık veren bir tarafta bir kere, yani onu çok net söyleyeyim. Maddi manevi her alanda gelişme olanağı veriyor adama. Onun böyle kendine olan güvenini mesela çok güçlendiren bir tarafta. Onu da söyleyeyim. Burada özellikle mesela Kaan böyle Pınar'ın kendini tanıtmasına ve ün kazanmasına, böyle daha çok böyle otorite sahibi olmasına hayatında ve hedeflerine ulaşmasında katkıda bulunan bir tarafta. Bunu bir şekilde başarıyor yani, onu söyleyeyim. O yüzden çok böyle pozitif ve olumlu bir açı. Bu da yine keza öyle. Mesela şimdi genel olarak şurada şöyle bir şeye baktığımda, mesela ikisini ayrı ayrı böyle kişi olarak baktığımızda mesela şimdi Pınar'ın yükseleni Başak'mış. Dediğim gibi dereceyi çok bilmiyoruz. Güneşi Akrep, Ay burcu Yengeç. Kadın doğuştan anaç yahu. Neyse, su elementi yüksek bir kadın zaten haritasında. Onu söyleyeyim. Akrep burcunun çok fazla gezegeni var. Bu da böyle Akrep stelyumunu zaten yapıyor onu. Hatta şöyle söyleyeyim yani hangi gezegenleri var onu söyleyeyim. Bir kere Pınar'ın Merkür'ü, Mars'ı, Plüton'u, Güneş'i Akrep burcunda oturuyor. Akrep stelyumlu bir kadın.
Akrep temasını her türlü yoğun yaşayan bir kadın yani, onu söyleyeyim. Ve bu ona mesela çok fazla hırs, dayanıklılık, güç, değişim, dönüşüm konusunda özellikle teşvik veren bir tarafta, onu söyleyebilirim. Ve böyle gizliliğine çok önem veriyor. Zaten Merkür'ü de akrep ya, yani böyle çok az konuşan bir tarafı da var kesinlikle. Ve böyle zaten çok tutku kadın. Hani ondan bir daha bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Gerçekten tutku kadın yani, akrep stadyumu kadın, kadın bir de akrep yani. Yani o yüzden gerçekten çok tutkulu ve hayatı da böyle genel olarak zaten çok yoğun duygularla yaşıyor. Ben de akrep stalyumluyum gerçekten. Hem Allah'ın bir laneti gibi geliyor zaman zaman, hem de lütfu gibi geliyor. Yalan yok ama genel yapı itibariyle bu şekilde diyebilirim. Tabii ki yükselen Başak'tan kaynaklı böyle hayatında bazı kuralları var bence. Bazı çizgileri var ve seçici ve mükemmelliyetçi bir yapısıyla daha çok ön plana çıkıyor. Bunu da zaten seçtiği projelerde özellikle çok fazla görüyoruz. Şimdi Kaan'ın yükseleni bilmiyoruz abi. <laughs> Hiç o topa girmeyeceğim o yüzden ama tipik bir oğlak erkeği yani, iş, güç falan böyle bunlarla kafayı bozmuş bir adam. Ay burcu terazi. Dediğim gibi biraz işkoliklik var. Belli normlar içinde büyümüş bir adam olabilir. Ama mesela bunun ayı terazi. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi Venüs akrep. Şimdi erkeklerde Venüs genellikle ilk görüşte böyle çekildiği kadınları anlatırken Ay burada biraz daha onun evleneceği kadında nasıl özellikler istediğini gösterir. Mesela kesinlikle bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Güzellik zaten Kaan'ın bir kadında, yani özellikle evleneceği kadında aradığı olmazsa olmaz bir özellik. Giyime kuşamına çok fazla dikkat etmeli o kadın. Tam bir terazi kadını ya. Aynen öyle söyleyeyim size. Aşırı zarif, böyle nezaket timsali bir kadın olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi Kaan'ın Merkür'ü yay olarak karşımıza çıkıyor burada. Biraz böyle patavatsız bir çocuk bu bence. Çünkü böyle Merkür'ü, çünkü Şiron'dan da karşıtı var falan. Bu biraz böyle patavatsız bir arkadaşımız zaman zaman. Onu söyleyeyim. Yani dobralıkla patavatsızlık <laughs> arasında gidip gelebilir. Ama böyle Merkür yayların özellikle hani böyle sert açılar falan aldıysa evet bir tık böyle patavatsızlık verebiliyor ama o onun bence sempatik gözükmesine olanak sağlayan bir tarafta. Onu söyleyeyim. Çünkü hani burada Uranüs'le de beraber Satürn'den biraz orbu uzak ama Satürn'le de beraber burada keza. O yüzden Bence tatlı bir enerjisi var, onu söyleyeyim. Böyle bir kere kafa olarak da çok rahat bir çocuk. Merkür yayda olduğu için. Yani inanılmaz eğlenceli, böyle muzip. Zaten hani Merkür yayda olan insanlar aşırı komik olur bu arada. Yani inanılmaz bir mizah yeteneği olur mesela. Böyle kafaya da hiçbir şey takmaz. Mesela böyle Pınar Merkür Akrep ya. Belki Pınar'ın o böyle takıntılı yapısını yumuşatan bir tarafta da olabilir onun o yerleşimi, onu söyleyeyim. Burada sadece şimdi Kaan'da gördüğüm biraz daha burada tabii ki hani Güneş Neptün kavuşumu var. Güneş Neptün kavuşumuna bir de bakıyorum. Lilith'in bir karşıtlığı var. Ondan sonra çocuğun ayıyla da bir karesi var. Bu onu biraz daha bakın, hayatta yönünü bulmakta biraz zorlanabildiğini bize açıklıyor çok net, onu söyleyeyim. Biraz böyle hayatındaki gitmesi gereken yönü bulamıyor olabilir mesela. O anlamda oldukça dikkat etmesi gerekebilir Kaan Beyciğimin, onu söyleyeyim. Şimdi mesela başka neyden bahsedeyim? Abi Pınar'ın Venüs'ü terazi ya. Niye söylemiyorsunuz? Pınar'ın Venüs'ü terazi. Adamın ayı terazi. Yani bu kadın da aradığı her şeyi bulmuş bakın. Adamın Venüs'ü akrep. Kızda akrep stelyumu var. Güneşi akrep, Merkür akrep, bilmem nesi akrep falan. Adamın ayı terazi, kızın Venüs'ü terazi ya. Bakın arada açısal anlamda çok bir etkileşim vermese de sonuçta bu nedir? Adamın evleneceği kadında aradığı tüm özellikleri kız zaten aşk hayatında sunuyor buna. Müthiş, müthiş. Yani net. İlişki anlayışı, sevme şekli, sevgiyi algılayış şekli, aşkı yaşayış biçimleri falan çok çok uyumlu. Maşallah diyorum. Şuraya böyle vuruyorum. Bir kahve içeyim ya. Çok heyecanlı kız. Bu sinasi arası bakmak. Benim en keyif alarak yaptığım herhalde analizlerden biri yani. Onu söyleyebilirim. Şimdi burada şimdi bunların bir ay düğümleri arasında da bir şeyleri var. Mesela neyi var onu söyleyeyim. Düp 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 düp. Şurada bir ay düğümleri ben gördüm.
Arkadaşlar 7 orb var. Yalan yok. Yani 7 orb böyle çok kavuşumda artık böyle etkisini yitirmek üzere olan bir orb. Ben böyle 5 orba kadar çok kuvvetli alırım bunları. Ama böyle 8 orba falan gittikçe artık böyle etkisi falan iyice gitmiş oluyor. Zaten 8'den sonra artık kavuşum deme ona yani. Burada Kaan'ın Güney Ay düğümüyle kızımızın Venüs'ü dediğim gibi uzak bir yani 7 orbda olsa bir kavuşumda. Dolayısıyla şimdi bir kere bunlara direkt şey verir. Geçmiş yaşamlardan bir tanışıklık, bir aşk meşk hikayesi olabilecek bir şey verir ki bundan bahsettim biraz. Aynı zamanda bir aşinalık, anlatabiliyor muyum? Belki ilk tanıdıklarında hani ben bu kızı bir yerden tanıyorum, ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum. Bir tanıdıklık hissi olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Büyük ihtimal işte bu geçmişteki aşk hikayelerinde ne yaşadılar bilmiyorum. Belki onun hesaplaşması için tekrardan bir ilişki yaşıyor olabilirler. Onu da söyleyeyim. Aa, inanılmaz. Dediğim gibi kadın <laughs> akrep stili, doyamıyorum akrep anlatmaya. Venüs akrep Kaan'ın ve burada çok enteresan bir şekilde şimdi Kaan'ın Venüs'ü, Plüto'su, kızımızın Güneşi, Merkür'ü ile kavuşuyor yani. Müthiş. Perfect yani. İnanılmaz. Yani zaten Pınar'ın böyle Akrep Burcu'nda hani Mars'ı da burada. <laughs> İnanılmaz bir harita ya. Yani gel de bunu anlat. Şimdi gerçekten inanılmaz bir harita. Neden diyeceksiniz? Bir kere burada mesela şunu söyleyebilirim. Aralarında bakın çok büyük bir cinsel çekim var. Neden biliyor musunuz? Burada şimdi adamın Venüs'üyle kızımızın Mars'ı bir kere kavuşuyor. 8 orbsa 8 orb ama kavuşuyor. Tamam. Keza Pınar'ın Güneşi'yle Kaan'ın Plüto'su 3 orbta kavuşuyor. Yani hani alev ateş ya, ben size söyleyeyim. Çok net bir şekilde yani inanılmaz. İnanılmaz yani. Hatta burada zaten özellikle şimdi bu Güneş Plüton hemen bir ders niteliğinde gelsin. Güneş Plüton etkileşimlerinde hani bu cinsel olumlu açılarda cinsel çekim veriyor dedik ya. Burada özellikle Plüton kişisi daha fazla cinsel çekim duyar. Mesela işte Kaan mesela Pınar'a bitiyor, tapıyor olabilir yani çok net bir şekilde. Onu söyleyeyim. Aralarında bu arada ikisinin haritasında da Venüs-Uranüs sekstili var. Yani hem Pınar'ın Venüs'üyle Kaan'ın Uranüs'ü sekstil yapıyor. Hem Kaan'ın Venüs'üyle Pınar'ın Uranüs'ü sekstil yapıyor. Acaba aynısını mı söyleyeyim? Neyse.
<laughs> O yüzden birdenbire başlamış bir ilişki olabilir. İlk görüşte bir aşk enerjisi zaten çok net bir şekilde. Onu da söyleyeyim. Bunlar böyle çok uzun süre flört etmemişler. Yani çok geçmişlerini bilmiyorum ama biraz böyle birden başlanmış bir ilişki olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi çok güzel Satürn açıları var bu haritada. Şimdi daha fazla uzatmayayım artık, yani 2 saat falan da bakmayayım değil mi? Zaten yükselen yok. Yoksa şeylere girecektim yani, o onun evine hangi gezegeni düşürüyor falan filan da onu da konuşurduk yani. Ama şöyle söyleyeyim bir kere. Kaan'ın Merkür'ü ile Pınar'ın Satürn'ü sekstil yapıyor. Artı şöyle bir bakıyorum. Başka var mı? Ha, artı Plüton açılarımız var. Bu da çok güzel. Plüton'un açıları da mesela işte ayıyla mesela Kaan'ın Plüto'suyla Pınar'ın ayı üçgen yapıyor. Pınar'ın güneşiyle Kaan'ın Plüto'su kavuşumda dedik. Bakın bu Plüton ve Satürn açıları ne kadar fazlaysa bir ilişkide aslında o kadar uzun vade veriyor ilişki. Ama tabii ki bunun için bir doğum saatini bilelim, bir kompozit açalım, bir Davison açalım mesela. Çok net bir şekilde onu görürüz. Ama genel olarak yani müthiş. Çünkü neden diyeceksiniz? Haritada, Sinastri'de bakın yükselene daha bakmadım. Hani saati bilmediğim için ama olumsuz açı yok. Vallahi bir yerinizi kaşıyım bu videoyu <laughs> izliyorsanız ne diyeyim. Gerçekten harika. İkisinin ayında bir kare var sadece. Ve Pınar'ın ayına Kaan'ın Neptün'ün bir karşıtlığı var. Yani bunun dışında hiçbir şeyleri yok. Yani harita anlamında da gerçekten çok çok uyumlular. Zaten dediğimiz gibi hadi toparlayalım. Güneş burçları <laughs> birbirini besliyor. Kaan Oğlak, Pınar Akrep. Yani ne diyeyim? Vallahi mutluluklar diliyorum. Umarım bir yastıkta kocarlar ya da istiyorlarsa iki yastıkta <laughs> kocasınlar. Ama muhteşem yakıştırdığım bir çift. O yüzden böyle Pınar'ı ayrı beğenirim. Yani Pınar'ı hem tip hem karakter olarak apayrı beğenirim. Kaan'ı da tip olarak demeyeceğim ama karakter olarak gerçekten duruşunda beğendiğim bir adam. Tip olarak demiyorum, enişteniz kızmasın. Ama genel olarak sinastri analizlerine bakabildiğim kadarına baktım. Çünkü hani dediğim gibi doğum saatleri olsa daha da girerdik. O evine ne düşürüyor, Lilith'i nerede bilmem ne nerede falan filan ık bık sık. Hepsine girerdik, emin olun. Evet. Beğendiyseniz, daha fazla sinastri analizi istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgiler.